Many men, many, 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 many men.
Yaşlanmış bizim adamlar ya. Vallahi bizim elemanlar yaşlanmış. Oh! Silaha düş. Arkadan geleceğim. Silaha düştü adamın. Nasıl lan? <laughs> Ne oldu bu? Popstar Necati gelsin bakayım ya. <laughs>
Abi bu el bitirmeye oynayacağım ben. Geçemiyorum.
Ya garibanların ahı var Osman üstünde.
<laughs> Doğru olabilir.
Lan bırakın beni lan. Lan beni oğlum beni. <laughs> Lan lan oğlum eleneceğim lan. Allah Allah. Bir dakika, bir saniye. Ha ha tamam. Ha şunu mu alacağız? Bir saniye, diğer taraftan mı alıyor acaba? Bunu da almıyor. Oh! Allah'ım! Lan oğlum G'ye bastım ya. <laughs>
Bu çok canavar oynuyor bu arada.
Kendi potasına mı atacak lan o?
Abi tutamıyorum ki baksana.
Şu kendi potasına atacak adamdaki hareketlere bak ya. Aa gel. Lan bura bizim pota lan.
<laughs> Ya Suat.
<laughs>
Abi.
Gel bak.
Adam
Allah'ım şu emoji ya. Sesi çok baskın onun emojisinin de. Bak şimdi. Bak bunları gatlıyormuş gibi kandıracağım şimdi. Oğlum bir kimse ayak uydurmuyor ki bana kandırayım ya. Hah gel. Nasıl kandırdım? <laughs> Arkadaşlar beni takip edin deyip de takip edilmeyen adam gibi oldu.
To meet.
Expenses? What expenses? Gentlemen's canes and rabbits to pull out of hats?
Among other things, I had...
<laughs> Ya oğlum. Ya oğlum.
This isn't the way to Rhodes.
<laughs>
Anyway, you were saying?
Oğlum sen ne eşek bir adamsın ya.
Mining company. Excellent returns for the investor of a certain financial standing. Where are you going, Arthur?
Adamı öldürdü daha bir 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 susmuyor da ya.
That unfortunate run-in with the law. This is a strange route you're taking.
Yazıktır günahtır kardeşim bu adama ya.
Yeah, that's
As you might think. But like I say, she was defending herself. She fled right after that.
Neyse bakayım gidince anlarız ya.
I just hope we can get to her in time.
Yani bu otomatik pilot biraz üzerine çalışılması lazım ya.
I will eviscerate the sons of bitches.
Manuelinde de çok hayır yok.
You do care, Miss Grimshaw.
Aa baga düştük.
About all of you fools.
Şurada birisi vardı. Bak burası dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden şimdi hızlıcanak. O neydi lan öyle? <laughs> Oy böyle bir yeteneğim mi var lan benim? Görmedi beni. Görmedi görmedi. Uf, adamın gözünün önünde koştum ya.